Evet sevgili boğalar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım iki sekiz Eylül arasında sevgili boğaları neler bekliyormuş? üç tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım boğalar için ilk kartımızla başlayalım. Sevgili kovalar, kovalar. Sevgili boğalar, kılıçların dörtlüsü. Kılıçların dörtlüsü de der ki bir karar almadan önce bu dönem dinlen, düşün, yenilen, kendini onar ve ondan sonra kararını ver der. Bu kart bizlere. Aynı zamanda der ki kesinlikle ve kesinlikle sevgili boğa, bu dönem uykunu çok iyi almalısın. Eğer almazsan kronik yorgunluk çekersin der. Negatifinde ise hastaneye yatmayı sembolize eder bu kart sevgili boğalar. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili boğalar için. Sevgili boğalar, asaların ikilisi seçim kartıdır. Der ki seçim yap, planla, önce planla, seçim yap, risk al. Çok çabuk yükselirsin der. Ne diyebiliriz? Bu dönem e, aile işiniz varsa eğer aile işine de dahil olabilirsiniz bu dönemde. Ve ne diyebiliriz? E, bu dönem kesinlikle ve kesinlikle mottonuzun şu olması lazım. Yapabilirim. Bu kadar basit. Aa, ne diyebiliriz başka? Aynı zamanda evden ayrılmayı sembolize eder. Pozitifte aile fertleriyle görüşüp hakikaten evden ayrılmak istediğinizi veya tek başınıza yaşamak için bir adım atacağınız dönemi sembolize eder. Veyahut negatifte de kavga edip vurup kapıyı çıkabileceğinizi de sembolize eder. Aynı zamanda sevgili boğalar. Hadi bakalım son kartımız sevgili boğalar için. Sevgili boğalar, en özel iki karttan birisi çıktı size. Dünya kartı. Cumartesi günü özellikle dikkat edin ve merkezi sembolize eder. Cumartesi ve merkez. Üçüncü boyutta merkezi sembolize eder. Dünya kartı nedir? Tamamlama, yerine getirme, sonuca ulaştırmayı sembolize eder. Ne diyebiliriz? Aa, vatandaşlık, zafer. Vatandaşlık için bir takım girişimleriniz varsa tam zamanı. Çünkü sonuçlandırmayı sembolize eder. Fakat aynı zamanda işte terfiyi sembolize eder. Fakat aa bana çok güzel kart çıktı, oh ben oturayım demekle olmuyor. Çünkü bu kart der ki kendine karşı dürüst ol sevgili boğa ve şu soru, şu iki sorunun cevabını ver. Bitirmeli mi, başlamalı mı? Evet sevgili boğalar, sizler için iki sekiz Eylül arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Eylül ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.